Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Birkaç arkadaşımızın e, belki ortak sorusu değişik zamanlarda e, aşağı yukarı aynı manaya gelecek sorular e, tevcih edilmişti. Ben bunlara yazılı olarak e, kısa kısa cevaplar verdim ama e, belli ki çok sayıda arkadaş bu konuyla alakalı sıkıntıları yaşamakta ve izah beklemekte. Onun için bu videoyu hazırlama ihtiyacı hissettim. Sorumuz şuydu. Gerek kısa sap bağlamada gerek uzun sap bağlamada e, akortumuzu e, sesimize uygun bir şekilde nasıl yapabiliriz? Ya veya e, okuyacağımız eserleri sesimize uygun bir şekilde e, nereden çalmalıyız? Aslında nereden çalmalıyız diye değil, akortu nasıl sesimize göre e, akortlayacağız sazımızı gibi bir soru vardı ama şu manada çıkıyordu. E, okuyacağımız eseri hep aynı yerden mi çalacağız? Başka perdelerden mi çalacağız? Elbette ki e, hep aynı yerden çalınmayacak. Bunu e, baştan belirteyim. Şimdi e, haklı bir soru. E, çünkü bazı eserler var ki arkadaşlar oktavı e, aşan eserler. Hatta e, bazı eserler iki oktava yakın e, bir aralıkta. Yani iki, iki oktavı geçen şu ana kadar pek eser görmedim. Yanlış hatırlamıyorsam bir e, Allah gani gani rahmet etsin, Emin Ongan Hoca'nın e, bir eserini geçmiştik. Geçmişte e, Buselik bir eserdi yanlış hatırlamıyorsam. İki oktav bir ses kullanmıştı e, hoca e, bestesinde. Fakat ben e, türkülerimiz içerisinde hemen hiç hatırlamıyorum ki e, oktavı, yani e, ikinci oktava ulaşan bir e, eser olsun görmedim şu ana kadar. Ama e, olabilir de. Fakat umumiyetle bir oktav üç ses, bir oktav dört ses, bazen nadiren bir oktav beş ses aralığında seyreden türküler var. Fakat bununla birlikte dört ses aralığında veya en fazla beş ses aralığında seyreden veya altı ses aralığında seyreden türküler var. Şimdi örneğin Allı turnam bizim ele varırsan şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle türküsünü biliyorsunuz. Yani bir oktav üç ses kullanan bir türküdür bu. Bu ne demek? sekiz, dokuz, on, on bir ses aralığında. E, fakat şimdi bu türküyü okuyacağınız karar sesiyle Urfa'nın etrafı duma, e, Dumanlı Dağlar türküsünü e, aynı karardan okuyacak olursanız e, göreceksiniz ki Urfa'nın etrafı türküsü çok pes kalacak. Yani e, istediğiniz lezzeti orada alamayacaksınız. Onun için bir şeyler yapılması gerekiyor. Şimdi uzun sap bağlamamızda e, bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Diyelim ki şu anda bu e, elimde görmüş olduğunuz bağlama işte e, do akort çekili, kara düzen çekili bir bağlama. Alt telimiz piyanonun do'su. Yani buna la diyoruz şimdi. E, demin ver, örnek vermiş olduğum türkülerden bakın. Allı turnam bizim ele varırsan, Şimdi tiz bölgelerde dolaşan bir türkü ama bir de hemen öbürüne örnek verelim. Bakın. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. E şimdi aynı karar sesinden okuduğum zaman çok pes kaldı bana. Yani bunu buradan okumamam lazım. Benim daha farklı bir yerden, benim sesimin daha parlak duyulabilmesi için ki tabii bu e, okuyacak arkadaşların e, ses aralıklarına, yani bariton mu, bas bariton mu, e, yüksek bariton mu, tenor mu, e, bas mı, bu sesler mutlaka fark edecek. E, şimdi yani yüksek bariton arkadaşlar veya tenor arkadaşlar e, bu türküyü tabii ki buradan okumayacaklar. Yani belki bu sesin oktavından okuyacak tenor arkadaşlar vardır. Yani böyle dramatik tenor arkadaşlar vardır. Ben yüksek baritonum ama hani sadece duyurmak için birazcık zorlayacağım. Bakın aynı seste ama normalde şöyle tınlaması daha güzel olur. Urfa'nın etrafı. Şimdi bakın e, hemen işin havası değişti. Ama e, bu ses tabii benim için e, yüksek bariton için çok tiz. Hani en azından bunu bir ses, bir tam ses düşürmem lazım ki e, sesim daha parlak ve okuyuşum daha rahat olsun. Ne yapacağım bu durumda? Karar sesim bu değil. Bakın sol sesini alacağım. Otomatik olarak bütün perdeler değişti. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Yani e, şimdi si bemol ton benim için daha rahat oldu. Fakat e, yine de e, bariton bir ses için si bemol tonundan e, okumak birkaç türkü sonra yoruculuk beraberinde getirecektir. Ses yorulacaktır. Onun için e, benim nereden okumam lazım? Belki uygun ses e, sol olabilir arkadaşlar. Bakın sol e, güzel bir tondur. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Çok daha rahat ve e, sesin e, daha iyi tınladığı bir nokta.
Ve özetle uzun sap bağlamada transpoze nasıl yapılır bunu mutlaka öğrenmek durumundayız. Bununla alakalı müstakil ders yapmadım. Yakınlarda inşallah onu da hazırlayacağım. Fakat hani e, akortumuzu işte sesimize göre ya aynı standartta, ya bu kırk tekne bir bağlama. Sizin de diyelim ki kırk tekne veya otuz dokuz tekne bir sazınız var veya kırk bir tekne bir sazınız var. Şimdi sesime göre bunun akortunu değiştireyim derseniz o zaman sazdan alacağınız e, tını da bir takım bozukluklar olur. Çünkü e, kırk tekne bağlamanın tellerinin en iyi e, tınladığı akort do akorttur arkadaşlar. Şimdi bu eğer kırk iki tekne olsaydı e, bu cümleyi şu şekilde kurardım. kırk iki tekne bağlamalarınızın en iyi tınladığı, tellerin en iyi şekilde randıman verdiği akort si akort derdim. Anlatabiliyor muyum? Veya işte otuz sekiz e, tekne olsaydı bu, ya do diyez akort yapın derdim. Bağlamanın boyutuna göre akort yapıp orada hani çalarken o e, tınıyı en iyi şekilde aldıktan sonra sesimize göre okuyuşları mutlaka transpoze yapmak durumundayız arkadaşlar. Onun için de transpoze nasıl yapılır, e, farklı perdelerde nasıl icra edilir bunu öğrenmek durumundayız. Ha, ama e, şu an itibariyle ben transpoze yapmayı bilmiyorum. Ne yapacağım bu durumda ve uzun sap bağlama çalıyorum diyorsanız bunun da güzel bir yolu var. Küçücük bir aparat, e, kelepçe de e, deniliyor, kapoda deniliyor. Böyle bir alet. E, en yakın müzik markette çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Hatta internetten e, herhangi bir siteden sipariş edebilirsiniz. Gelir kapınıza kadar. Pandemi sürecinde de çok çıkmayın. E, bunu kullanabilirsiniz. Bunu hem kısa sapta hem uzun sapta kullanabilirsiniz. Kısa sapta zaten kullanmak zorundasınız. Yani kısa sapta çünkü e, sistem itibariyle böyle çok fazla transpoze yapmaya müsait e, bir saz değil kısa sap e, düzeni, bağlama düzeni. Onun için e, şimdi açıktan çalmaya alışmışsınız ondan sonra ve işte e, Si perdesi kararlı çalamıyorsunuz. Yani her şey e, değişiyor. Kafanız karışıyor. E, mi diyorsunuz ama burada fa diyeze basmak durumunda kalıyorsunuz ve kafanız karışıyor. Bu durumda ne yapacaksınız? E, işte Urfa'nın etrafına e, işte mi perdesi üzerinden veya si perdesi üzerinden çalacaksınız. Hemen e, bu kelepçeyi buradan takacaksınız arkadaşlar. E, güzelce e, telleri birbirine yapıştırmadan e, oturttuktan sonra sanki e, işte la perdesinden çalıyormuş gibi Gibi veya bir başka perdeye takabilirsiniz. Yani bunu çıkartıp e, işte mi perdesine takarsınız. Biraz önce benim hani e, sol karar dedim ya, mi perdesi e, bu akortta e, piyano do'suna tekabül etmekte. Ve buradan şimdi e, buraya takıp buradan icramı yapabilirim. Tabii tellerin e, üzerine iyice kaponun oturması önemli. E, bununla alakalı çalışmalar yapabilirsiniz. E, ve hemen bakın teller birbirine girdiği için ses bozuk çıktı. E, farklı kalitede e, kapolar var. Bu e, daha çok gitara göre hazırlanmış bir e, kelepçe elimdeki. Ben gitarda kullanıyorum bunu daha çok. E, böyle bir çözüm rahatlıkla işinizi halledecektir. Ama mutlaka transpoze yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim kısa sapa. Kısa sap da e, şimdi kısa sap bir farklı bir tercih arkadaşlar. Ya burada bir düzen var. Bu düzene uygun e, çalım yapmak lazım. Yani şimdi kısa sap bağlamanız var ve uzun sap gibi çalmaya çalışıyorsunuz. Bunun hiçbir mantığı yok. Yani uzun sap gibi çalacaksanız alın uzun sap bağlama çalın. Yani kısa sap e, çalmanıza gerek yok. Şimdi burada karar sesimiz burası yani. Elimdeki bağlama kırk iki tekne ve ben bunu Si akorta çektim. Ya burada e, çaldığım zamanlarda yani Si, piyano Si'si burası. Yani. Fakat çok pes kalıyor bazı türkülerde. İşte Sivas'ın yollarında türküsünü çalacağım ama burada Sivas'ın yollarına benim için e, pes bir ses. Bunu daha tiz bir sesten okumak istiyorum. Yani e, onun için ne yapacağım? Bir başka yere takacağım e, bir kelepçeyi ve ona göre farklı bir yerden okumuş olacağım. Şöyle yapalım bakın. Hemen. Sivas'ın yollarına olay çözüldü. Ya bu, bu kadar e, basit, hiç yani sıkıntı çekmeden e, rahatlıkla çalışabileceğiniz bir durum. E, rahat uygulama yapabileceğiniz bir durum ve ben arkadaşlara yazılı olarak da kapı kullanmalarını tavsiye ettim. Çalıp geçeceğiz veya bir başka sesi bir başka sese. E, kısa sapta durum bu. Yani e, çok fazla böyle transpoze imkanı olmadığı için en güzel e, yapacağınız şey bir kapı kullanmak, kelepçe kullanıp e, bu şekilde e, sesinize uygun hale getirmek mantıklı. Yoksa sesinize göre akort değiştirerek e, uygulama yaparsanız o zaman sazınızdan iyi randıman alamazsınız. E, bunu bir kez daha belirterek videomuza son verelim. Bir başka soru cevap videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.